Analiz Masası'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bu hafta Süper Lig'de Fenerbahçe Kayserispor deplasmanına çıkacak. Biz de bu maçı konuşmak üzere uzun bir aradan sonra yeniden taktik tahtasının başındayız. Saha içi olduğu kadar saha dışında da aslında birçok olayı, unsuru içinde barındıran bir mücadele. Çünkü ülkemizin gereksiz kararları her zaman olduğu gibi spora da yansıdı ve Fenerbahçe taraftarının deplasman tribününe alınmayacağı açıklanmıştı. Ama hala iyi şeyler olduğunu görüyoruz ülkede ki bu karar şu an itibariyle biz bu videoyu çekerken durduruldu ve Fenerbahçe taraftarının Kayserispor deplasmana gideceği söylendi. Bu sadece bu maç özelinde değil, genel olarak bütün futbol kültürümüz için söyleyebiliriz ki bu deplasman yasaklarının hiçbir anlamı yok. Korkunun bu kararları yönetmesine hiç gerek yok. Bu yüzden her futbol severin takımlarını istediği gibi, Kayseri'deki Fenerbahçeli futbol severlerin takımlarını istedikleri gibi izleyebilecekleri bir ortamın yaratılması ve bu kararın durdurulmasından dolayı fazlasıyla da memnunum. Umarım yine tersi bir durum olmaz maça yaklaşırken. Çünkü malum her şey çok fazla çabuk değişiyor. Bu anlamda da buna da değinmeden etmeyelim. Taraftarların da sosyal medyada kendi arasında girdiği bazı durumlarda oldu. Son bir haftadır malum bir kaos içerisindeyiz. Bu yüzden umarım saha içine çok fazla yansımayan şeyler olur diyelim ve analizimize devam edelim. Klasik olarak muhtemel ilk 11'lerle başlayalım ve ev sahibi Kayserispor'la başlayalım. Kalede Bilal'i bekliyoruz. Savunmanın sağında Gökhan Sazdağ, Arif Hüseyin'i ve sol tarafta Lionel Karol. Belki Kolovetsios da stoper tercihi olarak görebiliriz Çağdaş Atan'dan. Merkezde Campagnaro ve Kemen'i bekliyoruz. Sol tarafta Carlos Mane, sağ tarafta Emrah Başsan, Cardozo ve Mehmet Thiam ilk 11'i. Tabii Kemen, Ali Karimi tercihi de orada biraz muamma. Yani bu saydığımız ilk 11'e göre Kolovetsios ve Ali Karimi'yi de biz ilk 11 olarak görebiliriz. Fenerbahçe'de ise kalede Altay'ı bekliyoruz artık. Sezonun başında Fenerbahçe 11'ini tahmin etmek bir tık daha zordu ama en azından artık 8-9 tercihin Fenerbahçe için net olduğunu söyleyebiliriz. Altay Bayındır, Ferdi Kadıoğlu, sağ stoper Samet Akaydın, sol stoper Attila Szalai. Sol bekte muhtemelen Lincoln oynamaya devam eder diye düşünüyoruz editör arkadaşlarımızla beraber. Oosterwolde'nin sanki Jesus tarafından hala bir adaptasyon sürecine tabi tutulduğunu gözlemliyor gibiyiz. Basında da farklı haberler çıkıyor çünkü hala Lincoln oynayabilir, Oosterwolde oynayabilir diye bir kararsızlık söz konusu. Forması en garanti olan isimlerden biri Willian Arao. Önünde Miha Zajc bir süredir Crespo'dan formayı aldı ve ben yine Miha Zajc'ın oynayacağını düşünüyorum. Sol tarafta Diego Rossi, sağ tarafta İrfan Can Kahveci ve ileri hatta Batshuayi'nin sakatlığı devam ediyor. Enner Valencia ile Joshua King ikilisini göreceğimizi düşünüyoruz. Şimdi Kayserispor'un zaafları açıkçası ilk Kayseri maç önü videosu çektiğimizden beri aynı şekilde devam ediyor. Çünkü Kayserispor savunmasının bence bu kompakt ve aslında rakibini iyi karşılayan ekibe zafiyet yaratan iki tane unsur var. Bunlar da Hüseyin'i ve Lionel Carole. Kariyerleri boyunca, yani bizim Türkiye'de izlediğimiz Trabzonspor'da Hüseyin'i, Galatasaray'da Carole, o günlerden bugüne zaafların üzerine hiç gitmeyen ve aynı şekilde kendi takımına negatiflik yansıtan iki oyuncu olduğunu burada söyleyebiliriz. Bu yüzden maçın en kritik eşleşmesi olarak ben kesinlikle Joshua King ve Hüseyin'i eşleşmesini görüyorum. Hatta yani kimi zaman belki Joshua King ve Valencia'nın yer değiştirdiği anlarda Valencia Hüseyin'i eşleşmesini de söyleyebiliriz. Ama yine de bu maçın X faktörü de eşleşmeyle beraber Joshua King olacak bence Fenerbahçe için. Çünkü bunu ilk maçta da çok net bir şekilde görmüştük ve o günkü analizlerimizde de bunu belirtmiştik. Hatta Joshua King'in attığı ikinci golde Hüseyin'i ile beraber savunmanın sağ tarafına doğru eşleşip Fenerbahçe merkezde Arao ile beraber topu kapmış. Kolay bir top kaybının ardından Joshua King Hüseyin'i orta sahaya kadar çekmişti. O anda o günkü partneri Joao Pedro'ydu ve Joao Pedro da Kolovetsios'u kendine doğru çekmiş. Burada Joshua King'in Arao'dan aldığı bir pasla atletizmini kullanarak Joao Pedro'ya çıkardığı an direkt Hüseyin'in arkasına sarkıp Fenerbahçe'nin golü bulmasını sağlamıştı. Burada topu alıp bireysel becerileriyle ceza sahası yayından bir şut çıkarmıştı. Çok iyi bir gol olmuştu gerçekten ve Fenerbahçe'nin Kayserispor savunmasının zaafını işleyen bir numaralı gol olmuştu. İkinci nokta ise o gün yine Lionel Carole üzerinden gelen ilk gol vardı. Joao Pedro'nun attığı gol. Orada da Joao Pedro ve Ferdi Kadıoğlu burada kilit noktaydı. Ferdi o gün sağ bek başlamış ve ileriye doğru kıvrılarak genelde Ferdi'nin orta sahaya doğru o driblingleri yaptığını ve eşleştiği bek oyuncusunu üzerine doğru çektiğini biz çok fazla görüyoruz ki ortaya doğru dribling yaptığı zaman sol taraftaki orta saha merkez oyuncusunu üzerine çekip aslında burada takım arkadaşlarını bulundukları markajdan çıkardığı anlar çok fazla. Burada Zajc oynadığında bu merkez oyuncusu gittiğinde direkt olarak bir pas istasyonu oluyor Zajc ve aynı zamanda ileri hattın sağ tarafında kim oynarsa burada bomboş kalıyor. Ferdi burada oradaki ilk golde Arao'ya verip Joao Pedro yeniden kanada doğru eşleştiği stoperini çekip burada oluşturulan bir üçgenle Arao'nun savunma arkasına Joao Pedro'ya attığı bir pasla Fenerbahçe golü bulmuştu. Kayserispor'un zaafları tamamen aynı ve o günden ziyade Valencia ve Joshua King ikilisinin Pedro ve King ikilisine göre çok daha iyi bir şekilde Kayserispor savunmasının arkasını işleyebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden aslında maçın kilit noktası Fenerbahçe için Kayserispor savunmasının sol tarafı olacak. Hüseyin'i eğer sağ stoper olarak oynarsa tüm savunma hattının dengesinin bir anda bozulacağını öngörebiliyoruz burada. Bir diğer noktada duran toplar bu iki takım için de geçerli bu arada. Fenerbahçe de yüksek faul sayısına sahip bir takım. Keza Kayserispor da aynı şekilde. Hatta kart konusunda da çok cömert bir ekip olduğunu söylememiz gerekiyor. Merkez oyuncuların 3 tanesinin yaklaşık 12-13 tane sarı kartlı bir sezon Geçirdiğini belirtelim burada. Bence önemli bir istatistik. Ki Campagnaro oynadığı zaman Kemen, oynadığı zaman Ali Karimi, bunların hepsi gerçekten dengesiz şekilde çok fazla faul yapan oyuncular. Aslında yani merkez oyuncuları Kayserispor'un hakikaten faul konusunda ve o sertliği göstermede hiç çekinmeyen oyuncular. Bu yüzden Fenerbahçe'nin duran top golleri bu maçta olabilir mi diye de düşünmeden edemiyoruz. Tabii diğer tarafta da Kayserispor'un duran topta çok etkili bir takım olması. Kayserispor cephesi için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bu iki takımın ligde duran toplardan toplam 14 golü var. Yani Emrah Başsan bunları iyi kullanan bir oyuncu ki Fenerbahçe'ye kenar ortalarında da ciddi problem yaratabilir. Özellikle hücum tarafını düşündüğümüzde sağ taraftan kullandığı serbest vuruşlarda açtığı ortalar rakip savunmanın yerleşimini hakikaten çok fazla zorluyor. Buna özellikle dikkat etmesi gerektiği bir maç Fenerbahçe'nin. Tabii ileri hatta bir Thiam gerçeği de var. Ben Thiam açıkçası bu ligin çok fazla değerini bulamamış oyuncularından biri olduğunu düşünüyorum ve çok etkili bir hücum oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Hücum hattının her tarafında oynaması bir kenara, açıkçası meziyetleri ölçüsünde hakikaten komple bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bence fiziğine göre gayet atletik, savunma arkası koşusu yapabiliyor ve sırtı dönük de oynayabildiği anlar fazlasıyla var ki bunu Fenerbahçe'de oynadığı dönemde bile sergilediği maçları biz izlemiştik. Mehmet Thiam yine burada Attila Szalai eşleşmesinde Fenerbahçe savunmasına sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum. Çünkü onun arkasında o paslarla besleyebilecek olan Cardoso, Emrah Başsan gibi oyuncular var. Mane için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Mane Kayserispor hücumlarının bence zayıf noktası baktığımız zaman. Ve Çağdaş Hoca bu yıl bence en başarısız performansını ilk Fenerbahçe maçında sergilemişti ki basın toplantısı ardından da bunu söylemişti. O gün Fenerbahçe'ye karşı bir şeyler üretememişti. Yine aynı oyun planı içerisinde olur mu bilmiyorum ama o gün takım boyunu yaklaşık 30-35 metrede tutup savunma hattını bir hayli ileri çıkarmış ve o gün Attila Szalai bol bol Kayserispor savunmasının arkasına uzun top denemişti ve savunmayı hakikaten çok fazla hazırlıksız yakalamıştı ki Fenerbahçe'nin o maçta kaçırdığı 3-4 tane net pozisyon vardı direkt bunlardan gelen. Bu yüzden eğer aynı plan ki normal maçlarda da Çağdaş Hoca takım oyunu olabildiğince aradaki mesafeyi kısa tutup hücum hattını biraz daha geriye doğru itmeyi planlayan bir kafa yapısına sahip en azından Kayserispor antrenörlüğünde. Bu yüzden bu maçta bunu sürdürür mü bilmiyorum ama kendileri için bir risk oluşturduğunu kesinlikle ve kesinlikle söylememiz gerekiyor diyelim ve bu maçla alakalı analizlerimizin burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.